Başla.
Abi. <laughs> Ayhan abi. Abi. Abi biletler ne oldu abi? Abi biletleri alamadık. Tuz Baba'nın çocuklarına gitmiş, bize gelmedi. Beşiktaş çocuğuyuz o kadar. Nasıl olacak bu işler abi? Bir de video hakkında ne düşünüyorsun abi? Koyalım mı hani tribünümüzü görsün insanlar. Çektik o kadar bilmem ne falan muhabbet yaptık. Hani görsünler ne kadar içten böyle abilerimizle cana yakın konuşuyoruz. Muhabbetimiz var. Sımsıkı kol kola yürüyoruz falan hesabı. Tamam mı abi?
Ya gülüm şimdi pek olmamış o. Ben sizin kalbinizi kırmak istemedim ama. Gülme. Gülme <laughs> gülme sikerim dalağını. Yani bir yerde tribün Beşiktaş'ın namusu yani. Şimdi sen namusunu öyle açığa çıkartır mısın? Kendi iç meselelerini dışarıda elin Fenerlilerin amına kodumun cimbomlarının görmesini ister misin?
Tabii abi haklısın o konuda yani. %100 1 milyon.
Yani ya biz bir şeyler anlatıyoruz.
Hadi be. Hadi be.
<laughs> Bak yeni, yeni holiganlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Boş durmuyoruz burada. Biz size bir şeyler anlatıyoruz ki siz öğrenin bir şeyler, katın kendinize, böyle taşacak geçin diye yapmıyoruz ki. Ya olmamış abi şu. Uzun süredir hiç Beşiktaşlı dövmedim ama bana yapmadığım şeyler yaptırtmayın yani. <laughs> Cem abiniz zaten hepinize uyuz. <laughs> Bir tek Alen abinizi de ben seviyorum. Bir de Onnik abiniz seviyorsun. Daha da seven yok. Bunu da bilin yani icabında. Yani Beşiktaş'ın ayakçı çocukları bile sizden daha değerli anladım ben.
Tuz Baba'dan bahsediyorsun.
Tuz Baba'nın çocukları çok değerli zaten. <laughs> Pırlanta.
Her maça 15 bilet gidiyor onlara değil mi abi?
Gider abi. Ben onu geçen videoda da açıkladım. <laughs> Yani bu işler böyle biraz alışacaksınız abi. Tribün alemi böyle, göt alemi gibi bir şey diyebilirim size.
Onlar geliyorlar gidiyorlar bir şeyler yapıyorlar.
<laughs> Onların gelip giderken yaptığı şeylerden onlar sorumlu. <laughs> Siz kendi